Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza yine yeniden tekrar hoş geldiniz. Bugün hep beraber matematik dersimizin sayılar ve işlemler konusunun ikinci kısmını çalışacağız. Yine mükemmel beceri temelli sorular bizleri bekliyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz o zaman? Her zaman olduğu gibi bir kere daha hatırlatıyoruz ve diyoruz ki lütfen soruları tekrar tekrar çözmeyi, gerekirse durdurup çözmeyi ve hatta sonuçlarınızı benim sonuçlarımla karşılaştırmayı unutmayın diyorum. Bir hatırlatma daha, matematik her zaman pekiştirildikçe kalıcı olan bir derstir. Aman bu noktayı atlamayalım. Hatta yavaş yavaş artık, artık ortaokulu olacağımız bu zamanlarda lütfen özellikle dört işlemlerde varsa sıkıntılarımız bir an önce gidermeye, videoları tekrar tekrar dinlemeye önem verelim diyorum. O zaman hadi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım. Hemen şöyle ilk sayfamızda bir ritmik sayma sorusu var. Mükemmel bir soruyla başlıyoruz. Soru bize diyor ki yanda Kübra'nın ritmik sayma etkinlikleri verilmiştir. İnceleyelim mi biraz? Bakın ilkinde altı demiş. Demek ki burada altışar ritmik sayma yapacak. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış diye devam eden bir örüntü. Hemen sonrasında yine aynı şekilde yedilerle ilgili hazırlanmış bir ritmik sayma var. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş diye ilerleyen, ileriye doğru her defasında sayının üzerine yedi ilave ederek ve bir de sekizer ritmik saymayı vermiş sekizden seksene kadar. Bu etkinlikle ilgili şunlar biliniyor dedi. Birinci seçenekte diyor ki altı, yedi ve sekizer ritmik saymaların üçünde de ortak olan hiçbir sayı söylememiştir diyor. Kontrol edelim. Üçünde de diyor. Yani üçünde aynı anda. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Mesela altışar sayarken yirmi dört dediğinde sekizer sayarken de yirmi dört diyor. Mesela ya da altışar sayarken şurada kırk iki diyor. yedişer, yedişer sayarken şurada da kırk iki diyor. Şimdi altı ile yedinin arasında ortak sayı var. altı ile sekizin arasında da ortak sayı var. Fakat altı, yedi, sekizin üçünde aynı anda ortak sayı, evet gerçekten baktığımızda göremiyoruz arkadaşlar. İkincisinde diyor ki altışar ve sekizer ritmik saymalarda ortak söylediği iki sayı vardır. Kontrol edelim. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, sekiz, on altı, yirmi dört. Hemen devamında bir bakalım ne var? otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, otuz iki, kırk, kırk sekiz. Kontrol ediyorum. elli dört, altmış, elli altı, altmış dört diye devam ediyor. Demek ki burada yok. Tamam. İki taneyi hemen bulduk. Hatta onları yanlarına yazalım isterseniz. yirmi dört ve kırk sekiz sayılarını söyledi. altışar ve yedişer ritmik saymalarda ortak söylediği bir sayı vardır diyor. Kontrol edelim.
altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Bakın burada otuz beşe, burada otuz altıya atladı. Evet, yakaladım. kırk iki, altı kere yedi, kırk iki değil mi? Sonrasında gelmiş mi? kırk sekiz, elli dört, altmış. Hayır, gelmemiş. Doğru, bir tane var bu sayımızda kırk iki. Pekala, yukarıdaki bilgiler değerlendirildiğinde hangi ifadenin doğru olduğu söylenemez diye soruyor soru bize. Bakalım, Kübra'nın altışar ve sekizer ritmik saymalarda ortak söylediği sayılar yirmi dört ve kırk sekizdir diyen bilgi kesinlikle doğru. Zaten biz de inceledik ve ortak olan iki sayıyı bulmuş olduk. Altışar ve yedişer ritmik saymalarda ortak söylediği sayı kırk ikidir. Kontrol ediyorum. Evet, kesinlikle doğru. Harika bir şekilde C seçeneğine bakalım. Yedişer geriye, geriye. Ritmik saymada bakalım, geriye sayalım yedişer. yetmiş, altmış üç, elli altı, yani şu şekilde geleceğiz. yetmiş, altmış üç, elli altı, kırk dokuz, kırk iki, otuz beş, yirmi sekiz, yirmi bir, on dört, yedi diye geriye geleceğiz. İleriye ritmik saymanın tam tersi yönde devam ediyoruz. Artış azalışlar asla değişmiyor. Ritmik saymada altmış üçten sonra kontrol edelim. altmış üçten sonra elli altı demesi gerekiyordu. yetmiş demiş, maalesef o zaman ileriye doğru saymış olurdu. Cevabımız C seçeneği olarak çıkıyor karşımıza sevgili üçüncü sınıflarımız. Evet. Harika bir şekilde hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bakalım şimdi burada taban bloklarla bazı sayılar modellenmiş. Burcu yukarıdaki sayıdan başlayarak yüzer ileriye ritmik sayma yaptı. Hemen önce sayımıza bakalım. Modellenen sayı kim? Her biri bir yüzlük taban bloktan tam tamına iki tane taban blok iki yüz eder. Sonrasında her biri bir onluk taban bloktan iki tane onluk taban blok yirmi eder ve sonrasında da her biri bir tane birlik taban bloktan iki, dört, altı, sekiz tane taban blok tam tamına böylece iki yüz yirmi sekiz sayısı modellenmiş oldu. İleriye sayacağız, yüzer sayacağız. yüz ekliyoruz, üç yüz yirmi sekiz. yüz ekliyoruz, dört yüz yirmi sekiz. Öğretmenim ne kadar kolay ilerliyorsunuz. Neden? Çünkü sadece yüzler basamağını bir arttırıyorum sevgili öğrenciler. Bakın ne kadar kolay, görüyor musunuz? Zihinden bile yapabilirsiniz. Bu böyle beş yüz yirmi sekiz, altı yüz yirmi sekiz diye devam edebilir. Tamam, Burcu'nun ritmik saymasını ve kurallarını bulduk. Kerim yukarıdaki karışık olarak verilen ritmik saymanın kuralını buldu diyor. Şimdi bakalım mı? Sayılar arasında nasıl ilişkiler var? En küçük sayıya bakalım. on. Ona en yakın olan bir diğer sayıya bakalım. on dört. Hmm. Ee, o zaman şöyle mi oldu yani? on, on dört. Hemen kontrol ediyorum. Aradaki dört artış gerçekten on dörde eklendiğinde on sekiz oluyor ve burada var mı? Harika. O zaman ileriye doğru dörder ritmik saymış. Evet, hemen onu da yazalım. İleriye dörder ritmik ama kimden başlamış? Tabii ki ondan başlamış. on, on dört, on sekiz. Biz de ne yapacağız? on sekize dört ekleyerek hemen bir diğer sayıyı bulacağız. on ikinin ikisi elde var bir diyerek yirmi iki. Sonrasını kontrol ediyorum. Hemen dört arttırdım yirmi altı. Devam ediyorum. dört arttırdım otuz. Harika. Verilmeyen sayıyı da bulduk. Formanın üzerine şöyle yirmi ikiyi de yazalım bence. Burcu ya da Kerim'in aşağıdaki işlemlerinin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Haydi bakalım. A seçeneği diyor ki Burcu yaptığı ritmik saymada üçüncü sırada dört yüz yirmi sekiz sayısını söylemiştir diyor. Kontrol edelim. Birinci sıra iki yüz yirmi sekiz, ikinci sıra üç yüz yirmi sekiz, üçüncü sıra dört yüz yirmi sekiz. Mükemmel bir şekilde doğrudur diyoruz. Kerim'in yaptığı ritmik saymanın kuralı. Hemen kontrol ediyorum. İleriye dörder ritmik sayma demiştik. Harika. Verilmeyen sayı yirmi ikidir dedi. Kontrol ediyorum. Mükemmel bir şekilde doğru. Sen de bizimlesin. Kerim ritmik saymayı üç adım daha ilerletseydi. Haydi bakalım. Ne yaptık? Kimde kaldık en son? otuzda. otuzdan sonra devam ediyorum. dört ekledim otuz dört, dört ekledim otuz sekiz, dört ekledim kırk iki, dört ekledim kırk altı. Bu böyle gidebilir. üç adım daha dedi. bir, iki, üç. Bulması gereken sayı kırk iki idi ama kırk beş yazmış. Maalesef bizimle değilsin C seçeneği diyerek de sorumuzun doğru yanıtını, yanlışlık yapılmış olan yanıtın C seçeneği olduğunu bulmuş olduk böylece. Evet. Mükemmel devam ediyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin sevgili öğrenciler. Hemen bir diğer ritmik sayma sorusuyla kaldığımız yerden devam edelim. Evet, yukarıdaki kurbağa tek sayıların yazılı olduğu taşları kullanarak gölün karşısına geçiyor. Süper. Önce tek sayıları bir hatırlayalım mı arkadaşlar? Bakın tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz ya da herhangi bir sayının birler basamağında buradaki rakamlardan bir tanesi bulunan sayılar tektir. Hemen şöyle yapalım mı? Tekleri hemen e, kırmızıyla, çiftleri de hemen hızlıca maviyle boyayacağım gölün içindeki taşlara bakarak. Şöyle bir kağıdımı düzelteyim tekrar. Şimdi tabii bundan önce sizlere bir de çift sayıları anlatmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Hemen diyelim ki çift sayılar da sıfır, iki, dört, altı, sekiz ya da birler basamağında bu sayılardan herhangi biri bulunan bütün sayılar çifttir diyoruz arkadaşlar. O kadar kolay ki, yani şöyle düşünün. sekiz çift, dolayısıyla yüz kırk sekiz çift. Mesela altını ya da etrafını ma- mesela maviyle geçelim. yüz kırk sekiz çift. Başka kontrol edelim.
Şöyle bakalım. sekiz yüz yirmi sekizde başladım. Birler basamağına baktım sekiz. sekiz çift olduğu için bu sayı çift. yedi yüz elli üç dursun bakalım. dört yüz kırk dörde bakıyorum. Birler basamağı dört çift olduğu için çift. iki yüz on sekizde birler basamağı sekiz çift olduğu için iki yüz on sekiz çift. altı yüz doksanda birler basamağı sıfır olduğu ve sıfır çift olduğu için altı yüz doksan çift. Hemen sonrasında yüz on sayısının birler basamağı sıfır olduğu ve sıfırda çift bir rakam olduğu için yüz on sayısı çift. Sonrasında dokuz yüz seksen iki sayısının birler basamağı iki ve iki çift olduğu için dokuz yüz seksen iki çift bir sayıdır. Ve hemen sonrasında da üç yüz altmış altı sayısının çift olduğunu söyleyebiliriz. Zira altı sayısı çift bir sayıdır. O halde geriye kalan hemen kontrol edelim. üç tek olduğu için yedi yüz elli üç, bir tek olduğu için on bir, dokuz tek olduğu için dört yüz yirmi dokuz, yedi tek olduğu için beş yüz yedi ve dokuz tek olduğu için yüz on dokuz, elli beş tek olduğu için beş tek olduğu için elli beş, bir tek olduğu için iki yüz altmış bir sayılarının tamamı da tek sayılar olacak. Şimdi tekrar dönelim sevgili kurbağamıza. Tek sayıların yazılı olduğu taşları kullanarak gölün karşısına geçecek. Yani iki yüz altmış bir, işte elli beş olabilir, yüz on dokuz olabilir, beş yüz yedi, dört yüz yirmi dokuz, on bir, yedi yüz elli üç şeklinde gidebilir ya da işte yukarı doğru aşağı gelebilir. Bir şekilde bu yolu takip edecek. Ee, sonrasında da Sena Nur kurbağanın bu hareketi için şu, şu bilgileri veriyor bizlere dedi soru. Diyor ki kurbağa yedi tane taşa basarak karşıya geçiyor. Kontrol edelim mi? Kaç tane kırmızı aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin, harika. Hemen sayılarımızı tekrar edelim. yedi yüz elli üç, on bir, dört yüz yirmi dokuz, yüz on dokuz, beş yüz yedi, elli beş, dört yüz altmış bir sayılarının tamamı birler basamağı tek olduğu için tek sayılar. Kurbağanın bastığı taşlardan bazıları yedi yüz elli üç kontrol ediyorum. Evet. yüz on dokuz kontrol ediyorum. Harika. beş yüz yedi kontrol ediyorum. Süper. Doğru. Kurbağa yüz on, altı yüz doksan ve dokuz yüz seksen iki numaralı taşlara hiç basmıyor diyor. Kontrol ediyorum. yüz on mavi ile çift. altı yüz doksan mavi ile çift. dokuz yüz seksen iki mavi ile çift. O zaman bu da doğru. Üçü de bizimle. Bu durumda sorunun son kısmına gelmiş olduk artık. Sena'nın verdiği bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Tabii ki de hepsinin diyerek de sorumuzun çözümünü mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Bol bol sizlere teklik çiftlik hakkında da bilgi verdiğimiz harika bir soru oldu diyorum. O halde gördüğünüz gibi aslında biz sorularda sadece sizlere soruları çözüp geçmiyoruz değil mi? Çok güzel bir şekilde onların konu anlatımlarını da veriyoruz. Eğer varsa eksik bir kısım, eksik bir konu bilgisi, gördüğünüz gibi soruları ve videoları dinleyerek bu eksiği gidermeniz mümkündür sevgili üçüncü sınıflar. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman burada renkli şekerler görüyoruz. Sümeyye yukarıdaki tek ve çift sayıları toplayarak sonuçların tek mi çift mi olduğuna bakıyor. Şimdi bir kal burada bakalım.
Kontrol edelim. Ne demiştik? Birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamlarından biri olan sayılar tek. Dolayısıyla doksan beş tek, on dokuz tek, elli sekiz birler basamağında çift bir rakam olduğu için çift ve son olarak altmış dört birler basamağında yine çift bir rakam olduğu için çift bir sayıdır. Sümeyye'nin işlemleri aşağıdaki gibidir diyor. Haydi bakalım. Mavi ve sarı şekerlerden birini topluyor. Şimdi mavi yazalım. Mavide on dokuz var. on dokuz tek bir sayı artı sarı şekerlerden biri diyor. Eğer doksan beşi toplarsa hemen kontrol edelim. O zaman ne yapmış olur? Tekle teki toplamış olur ve dolayısıyla sonucu çift bulması gerekir. Kontrol edelim. dokuz, beş daha on dördün dördü elde var bir. Verdik dokuz, on, bir de burada on bir. Bakın yüz on dört gerçekten de çift. O zaman tekle tekin toplamı çifttir. Öğrendik, aldık bir kenara. Ama sarı şekerlerden biri dedi. Ya doksan beş ile değil de altmış dört ile toplarsa ne yaparız? Haydi bakalım. Bu defa tekle çifti topladığımız için sonucu tek bulmamız gerekecek. dokuz, dört daha on üçün üçü elde var bir. Verdik buraya iki, altı daha sekiz. Mükemmel bir şekilde gerçekten de tek bir sayı çıktı. Hemen yazalım. Tekle çiftin toplamı da tek olur. Pekala, sen bir dur bakalım. Senin sonucunun tek mi çift mi olduğu belli değil. Mor ile küçük sayının olduğu sarı şeker. Hmm. Mor ile yani elli sekiz ile küçük sayının olduğu, kontrol ediyorum. doksan beş altmış dörtten elbette ki büyüktür. Küçük olanı istiyoruz. altmış dört ile toplayacağız. Hemen bakıyorum. elli sekiz çift, altmış dört çift. Çiftle çiftin toplamının çift olması gerekir. sekiz, dört, on ikinin ikisi elde var bir. Evet, verdik buraya altı, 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 on iki, yüz yirmi iki. Gerçekten de çift oldu. O halde bir not daha. Çiftle çiftin toplamı çifttir. Pekala, mavi ve mor şeker. Mavi şeker on dokuz, mor şeker elli sekiz. Yani biri tek, diğeri çift. Tekle çiftin toplamını az önce görmüştük. Yerler değişse de çiftle tekin toplamı da tek olur diyerek de bu işlemin sonucuna da hemen hızlıca dokuz, sekiz, on yedi elde var bir diyerek ikiye beş daha yedi diyoruz ve böylece de yine tek bir sonuç yakalamış oluyoruz. Mükemmel bir şekilde hem eldesiz eldeli toplama işlemleri yaptık hem de çok güzel bir şekilde teklik çiftlik toplamına baktık. Harika bir soru diyorum arkadaşlar. Bol beyin fırtınası. Sümeyye'nin bulduğu sonuçlardan hangisinin sonucu kesin olarak dikkat dikkat doğru olamaz diyor. Evet, bir bakalım. Birinci işlemin sonucu tek sayıdır diyor. Şimdi birinci işlem eğer sarı şekerlerden doksan beşi seçerse çifttir, altmış dördü seçerse tektir. Dolayısıyla sana kesin diyemeyiz, bizimle değilsin diyoruz. Eledik bunu.
Evet, bu bir dursun bakalım. İkinci işlemin sonucu çift sayıdır. Kontrol ediyorum. İkinci işlemin sonucu evet gerçekten de çok mükemmel bir şekilde çift çıkmıştı. Çünkü iki tane çift sayıyı toplamıştık. Üçüncü işlemin sonucu tek sayıdır. Kontrol ediyorum. Tekle çifti toplamıştık ve tek bulmuştuk. Harika bir şekilde o zaman A seçeneği ne oluyor? Kesin olarak doğru olamayacak olan bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Böylece sorumuzun yanıtını da bulmuş oluyoruz diyorum. Evet. Bir teklik çiftlik toplamından sonra artık Roman rakamlarına şöyle bir geçiş yapalım. Biliyorsunuz ki günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız rakamlar. Çünkü herhangi bir saatte görebiliyoruz, tarih bilgilerinde görebiliyoruz. Dolayısıyla sıkça görebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Yener üç C sınıfında okumaktadır. Haydi o zaman bugünün ilk gülümseten sorusu gelsin. Hiç sormadık değil mi bugün? Sizin sınıfınızın şubesi ne? Evet, sizin sınıfınızın şubesi. Hangi okuldasınız ve hangi şubedesiniz? Haydi bakalım yorumlarda bizlere yazın diyorum. Yener üç C sınıfında okumaktadır. Roman rakamlarını kalemlerle oluştururken bazı hatalar yapmıştır. Kontrol edelim. Bildiğiniz gibi Roman rakamlarında sıfır yoktur sevgili öğrenciler ve bir rakam ancak üç kere yan yana yazılabilir en fazla. Dördüncüsünü yazamıyorsunuz. Yani mesela evet biri doğru göstermiş, iki doğru göstermiş, üçü doğru göstermiş. Ama mesela şu şekilde bir dört olamazdı. Bu dört olamaz arkadaşlar. dördü yapabilmesi için beşin soluna bir sayı eklemesi lazım. Neden? Çünkü sol tarafa eklenen sayılar rakamdan çıkarılır. Eğer sağ tarafa ekleyecek olsaydı, beşin sağına koysaydı sağ tarafa eklenen rakamlar da rakama eklenir. Dolayısıyla toplama çıkarma işlemleri sola doğru çıkarma, sağa doğru toplama yapıldığı için bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Yani mesela beş burada. beşin soluna yazdım, çıkardım. beşten bir çıktı, dört oldu. Demek ki bu sayı dört. beşin sağına bir yazdım. Demek ki beş ile biri topladım. Hop altı oldu. Kontrol ediyorum. dört solda, beşte yok, altıda sağda. Süper. yedide iki tane geldi. Harika. sekizde üç tane geldi. Bakın beşin sağına üç geldi. beş artı üç sekiz. Peki neden burada beşin sağına dört tane gelemedi? Çünkü dört tane yazamıyoruz. En fazla üç tane yazabiliyoruz demiştik. O zaman ne yaptı? on sayısının soluna bir ekledi. ondan bir çıkarttı. dokuz. Süper. on. Harika. Sağına bir tane ekledi. on bir. Sağına iki tane ekledi. on iki. Sağına üç tane ekledi. on üç. E hiç hata yok şu ana kadar. Devam ediyorum. Sağına Aa, bakın altı eklemiş arkadaşlar. Burası altı. Sağına altı eklediği için bunun on dört değil on altı olması gerekiyordu. Burada bir hata var. Sağına beş eklemiş. Doğru. Sağına aman Allah'ım. Bu öğrenci on dört ile on altıyı karıştırmış sevgili öğrenciler. Çünkü bakın bunu da soluna koyduğu için onun sağına dört eklemiş oluyor. Dolayısıyla bunun on dördü göstermesi gerekiyordu.
Maalesef burada da bir hata var. on yediye baktığımızda bir, iki, üç. Aman Allah'ım, beşin yanı üç gelmiş. sekiz. on sekiz göstermiş ama on yedi yazmış. Dikkat dikkat. Aa, çünkü on sekize de on yediyi göstermiş. Bakın beş, iki daha yedi. Onun sağına yedi ekledi. on yedi ama buraya on sekiz yazmış. Sende de hata var. on dokuzu kontrol ediyorum. onun sağına dokuz eklemiş. Süper. yirmiyi kontrol ediyorum. Onun sağına on eklemiş. yirmi harika. Hangisi Yener'in yaptığı hatalardan biri değildir diye soruyor soru bize. A seçeneği diyor ki on dört ile on altı sayılarını karıştırmıştır. Kontrol ediyorum. Evet, maalesef on dört yerine on altıyı, on altı yerine on dört yazmış. Evet, bu Yener'in yaptığı hatalardan bir tanesi. on yedi ile on sekiz sayılarını karıştırmıştır diyor. Kontrol ediyorum. Evet, on sekize on yedi yazmış, on yediye on sekiz yazmış. Gerçekten de ünlem koyduğumuz sayılardı zaten. sekiz ve on iki sayılarını yanlış oluşturmuş mudur? Hayır. beşin sağına üç tane ekledi ve onun sağına iki tane ekleyerek on iki ve sekizi gayet doğru oluşturdu. Burada Yener hata yapmadı. Yener'e teklifimiz ne olmalı? Roman rakamlarını bir kere daha kontrol ederek, gerekirse ilk başlarda biraz daha kitaplardan bakarak tekrar tekrar okuması, yazmaya çalışmasıdır diyoruz. Evet. Diğer sorumuz bir toplama işlemi sorusu olacak. Haydi bakalım başlayalım. Burada biraz beyin fırtınası yapacağız. Yanda ellili toplama işlemi için bir şablon ve sayılar verilmiştir. Kontrol ediyoruz. Onlar ve birler basamağını toplananlar ve toplam olacak şekilde kademe kademe ayırdı. Bakın sarı kutucuklar var ve nitekim sağ tarafta da sarı kutucuklar içerisinde sayılar var. Bir de mor kutucuklar var ve yine mor kutucuklar içerisinde sayılar var. Salih bu sayıları uygun kutucuklara yerleştirerek ellili toplama işlemini yapacaktır. Süper. Ellili toplama işleminde aman dikkat, basamaklar alt alta gelsin. Bunun için dört ve yedi sayılarını birinci toplanan bölümüne taşır. Kontrol ediyorum. dört sarıda, o zaman dördü onlar basamağına yazalım. yedi morun içerisinde, yedi o zaman birler basamağında olsun. Tamam, birinci toplananımız kırk yedi imiş. üç ve sekiz sayılarını ikinci toplanan bölümüne taşır diyor. üç sarıda, tamam, onlar basamağına üç yazalım. Peki sekiz diyorsa bu sarıyı mı götürüp buraya yazacağız? Hayır, şuradaki moru alıyoruz arkadaşlar. Ve bu mor sekizi götürüp burada birler basamağının yerine yazıyoruz. Unutmayın, aynı basamaklar alt alta gelmek zorunda. Dolayısıyla ikinci toplananımız da burada otuz sekiz olarak çıktı karşımıza. Peki geriye ne kaldı? Kalan sayıları da toplam bölümüne taşır diyor. Kalan sayılardan sarıda sekiz var. Morda da beş var. İsterseniz işlemi bir de biz yapalım ve kontrol edelim. Acaba Salih'in taşımış olduğu bu sayılarla yapmış olduğu işlem gerçekten doğru oldu mu? Bir eldeli toplama işleminde Basamaklar alt alta yazıldığı zaman yedi, sekiz daha on beşin beşi elimizde var bir, dört, üç daha yedi, bir de elimizde sekiz, seksen beş gerçekten de toplam oluyor. Gayet doğru. Aferin Salih. Salih'in yukarıda yaptığı işlemler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sordu soru bize. Bakalım A seçeneği diyor ki Salih bu işlemin sonucunu elli sekiz bulmuştur. Hmm. Sen bir dur bakalım. Salih toplananları doğru bölümlere taşımıştır. Evet, aferin. Salih toplamı seksen beş olarak düzenlemelidir ki zaten de öyle yapmış. Aferin. E, bu işlemin sonucunu elli sekiz değil seksen beş olarak bulmalıydı. Çünkü e, sekizi sarı kutucuğa, beşi de mor kutucuğa yazması gerekiyordu. Bakın yerleri karıştırdığı zaman gördüğünüz gibi işlemin sonucu da yanlış oluyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olarak çıkıyor karşımıza. Aman diyorum tekrar rakamları uygun basamaklarda alt alta yazmaya gayret gösterin sevgili öğrenciler. Sizin için toplama çıkarmada çok çok önemli bir noktadır bu. Evet. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşırken şimdi de bir çıkarma işlemi sorusuyla devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet. Bakalım hemen şimdi birlikte. Ebrar matematik dersinde bir soru ile karşılaşır. Sorunun çözüm basamakları şu şekildedir diyor. Önce özellikleri verilen sayıları bulur. Peki bu bir dursun bakalım burada. Özellikleri verilen sayıları bulalım. Hemen bakalım. Bu sayı altı yüze yuvarlanan en büyük sayıdır. En yakın yüzlüğe yuvarlamada. Hmm, yani sayımız aslında altı yüz ile yedi yüzün arasında olacak. En yakın yüzlüğe yuvarlanacağı için. Ama en büyüğü olacak. Dolayısıyla altı yüz elli olsaydı yedi yüze yuvarlanacaktı. O zaman altı yüz kırk dokuz olacak. Kim bu? Eksilen sayımız. Yazalım. Hop altı yüz kırk dokuz. Pekala. Bu sayı yüz yirmi beş ile üç yüz yetmiş iki sayılarının toplamından oluşan bir sayıdır. Peki üç yüz yetmiş iki, yüz yirmi beş. Haydi bakalım basamaklar alt alta. iki, beş, yedi. yedi, iki, dokuz, üç, bir, dört yüz doksan yedi. Süper. Gel bakalım sen de çıkansın demek ki dört yüz doksan yedi. Aman basamaklar alt alta gelsin arkadaşlar. Farkı şimdi biz bulacağız. Hemen bulalım. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. dörtten dokuz çıkmaz. Gittik komşuya aldık bir onluk. on dört oldu burası. on dörtten dokuz çıkınca beş kaldı. Ve nitekim burada artık beş kaldı. beşten dört çıkınca da bir kaldı. yüz elli iki de bizim işlemimizin farkı olarak, sonucu olarak çıkacak karşımıza. Pekala. Hemen şimdi tekrar bir daha yönergelere geri dönelim ve diyelim ki önce özellikleri verilen sayıları bulduk. Mükemmel bir şekilde bulduk. Bu sayılardan hangisinin eksilen hangisinin çıkan olduğunu belirler. Her zaman büyük olan eksilendir. Eksilen sayılardan büyük olanıdır arkadaşlar. Sayılardan küçük olanı da çıkandır. Bunu da belirledik ve yazdık. Onluk bozmayı gerektiren çıkarma işlemini yaptık. Gittik komşuya aldık bir onluk ve yaptık işlemimizin sonucunu. Sonucu Sonucu da yandaki kutucuklara yazarak yüz elli iki farkına ulaştık böylece. Ebrar'ın yaptığı işlemlerle ilgili verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez diye soruyor soru. Hala devam ediyor. Bakın ne kadar kompleks, iç içe mükemmel bir soru görüyorsunuz. Ama aşamaları tek tek çözdüğünüz zaman gayet de rahat bir şekilde ilerlediğinizi fark etmelisiniz. altı yüze yuvarlanan en büyük sayı altı yüz kırk dokuzdur. Çok güzel. Çıkan sayı dört yüz doksan yedidir. Harika. Fark iki yüz elli iki değil yüz elli iki olmalıydı. Dolayısıyla C seçeneği bizimle değilsin diyoruz ve böylece de sorumuzun yanıtını bulmuş oluyoruz. O halde haydi bakalım artık son sorumuz sevgili öğrenciler. Onun katı sayılarla zihinden çıkarma işlemi yapabilmek için de bu tarz örnekleri bol bol çözmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Yukarıdaki işlemler Meltem ve üç arkadaşının harcamalarını göstermektedir. Bakalım. Eslem'in başlangıçta doksan lirası varmış. kırk lira harcamış. Harcadığı için parası eksilmiş. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. sıfırı hemen yanına ekleyebiliriz. Bakın. Onun katı sayılarla çıkarma işlemi yaparken gördüğünüz gibi sadece onlar basamağına eksiltiyorsunuz. beşten bir çıktı. Zeki elli lirasının on lirasını harcadı ve kırk lirası kaldı. Halil başlangıçtaki doksan lirasından yetmiş lira harcadı ve geriye sadece yirmi lirası kaldı. Epey harcamış Halil. seksen lirasının on lirasını harcayan Meltem'in ise hala yetmiş lirası var. Meltem biraz daha tasarruflu davranmış. Harcama sonucu kalan paralarla ilgili hangi yorum yanlıştır demiş soru bize. Hemen A seçeneğine baktığımızda parası en fazla kalan Meltem'dir. Kontrol ediyorum. Meltem'e yetmiş lira yazalım. İsterseniz kalan paraları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. En fazla yetmiş lira Meltem'de, sonra elli lira Eslem'de, sonra kırk lira Zeki'de ve en az parası kalan yirmi lira Halil'de. Dolayısıyla parası en fazla kalan Meltem, parası en az kalan Halil'dir diyebiliriz arkadaşlar. En, hemen bakalım tekrar A seçeneğine. Parası en fazla kalan Meltem dedi. Doğru, harika bir şekilde onayladık zaten bunu. Sonrasında da en az kalanın da Halil olduğunu söyledi. Kontrol ettik, yirmi lirası kalmıştı. Evet, A seçeneği doğru. Eslem'in kalan parası. Eslem'in kaç parası kaldı? elli lirası kaldı. Eslem'in kalan parası elli lira. Zeki'nin harcama yapmadan önceki parası kadardır. Kontrol ediyorum. Eksilen kadar. Zeki'nin başlangıçta elli lirası vardı. Evet doğru. Zeki için elli lira idi eksilen. Dolayısıyla B seçeneği de doğru. Tüm öğrencilerin kalan parası elli T L'den azdır. Hayır. Sadece üç öğrencinin. Hatta bakın birisi elli lira, ikisi elli liradan az. Biri zaten elli liraya eşit, biri de elli liradan fazla. Dolayısıyla hepsi elli liradan azdır diyemeyiz. C seçeneği yanlış diyerek de sorumuzun çözümünü doğru bir şekilde tamamlamış ve bugünkü bizlere ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bizleri dinlediğiniz için gerçekten hepinize çok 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 teşekkür ederiz. O halde ne diyoruz her zaman olduğu gibi?
Her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce de bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Şimdi sıra sizlerde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.